Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde dalgaların sınıflandırılmasını öğreneceğiz. Dalgaları iki türlü sınıflandıracağız. Bir, enerjiye göre, taşıdıkları enerjiye göre. İki, titreşim doğrultularına göre. Burada zaten bir diyagram görüyorsunuz. Taşıdıkları enerjiye göre de dalgaları ikiye ayırıyoruz. Mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak. Titreşim doğrultularına göre ise enine dalgalar ve boyuna dalgalar olarak sınıflandırıyoruz. Bunları detaylı olarak göreceğiz zaten. Bu kısım sözel bir kısım. Öğrencilerin genelde basit diye göz ardı ettikleri bir kısım. Basit olduğu doğru ama göz ardı edilmemesi gereken bir kısım. Çünkü kazanımlarda direkt bu sınıflandırma işleminin bilinmesi gerektiği yazıyor. Dolayısıyla bir soru potansiyeli taşıyor bu video. Şimdi öncelikle dalgaları biz taşıdıkları enerjiye göre sınıflandıracağız. Mekanik dalgalara bakacağız. Herhangi bir dalganın mekanik dalga olup olmadığını anlamanın çok kolay bir yolu var. Bu arkadaş yayılmak için herhangi bir ortama ihtiyaç duyuyor mu? Buna bakacağız. Çünkü mekanik dalga ortamdaki şekil değişikliğinin ortam boyunca aktarılmasıdır gençler. Zaten birinci videoda ben hep bunun vurgusunu yaptım. Dalga hareketini tarif ederken ortamda bir şekil değişikliği oluşturduğumuzu söyledim. Ve ortam sayesinde bu enerjinin aktarıldığını, bu hareketin devam ettiğini söylemiştik. Örneğin yay dalgası bir mekanik dalgadır. Çünkü adı üzerinde bu bir yay dalgası. O dalga hareketi yayın üzerinde gerçekleşiyor. Bu dalganın yayılabilmesi için ortada bir yayın olması gerekiyor. Dolayısıyla mekanik dalga. Ses dalgaları mekanik dalgalardır. Çünkü bu arkadaşlar da yayılmak için ortama ihtiyaç duyarlar. Ses dalgaları katı ortamda yayılabilir, sıvı ortamda yayılabilir, gaz ortamında yayılabilir. Örneğin bir odada arkadaşınızla konuşurken aslında ses telleriniz havayı titreştiriyorlar. Havada bir şekil değişikliği oluşturuyorlar ve o şekil değişikliği hava boyunca iletilip arkadaşınızın kulağına gidiyor. Veya denizin altına daldığınızda bazı sesler duyabilirsiniz. O deniz boyunca, sıvı ortam boyunca sizin kulağınıza aktarılır. Katı ortamlarda sesi iletirler. Teneffüslerde yoruldunuz, masaya yattınız, kulağınızı masaya dayadınız. Arkadaşınız da o sırada masaya parmağıyla vuruyor. O sesi çok net duyarsınız. O vurduğunuz ses hava ortamında değil, o masanın tahta ortamında yayılan titreşimlerden, ses titreşimlerinden başka bir şey değildir. Dolayısıyla ortam lazım. Örneğin uzay boşluğunda ses dalgası yayılamaz, konuştuklarınız duyulamaz. Çünkü şekil değişikliği oluşturabileceğiniz bir ortam yok. Su dalgaları yine adı üzerinde yayılmak için su ortamına ihtiyaçları var. Suda bir şekil değişikliği oluşturuyoruz ve o şekil değişikliği su boyunca aktarılıyor. Deprem dalgaları da mekanik dalgalardır. Yayılmak için yer kabuğuna ihtiyaç duyarlar. Uçakta giderken yeryüzünde oluşan bir depremi hissetmeniz mümkün değildir. Çünkü deprem dalgaları toprakta yayılır. Hocam bunun enerjiye göreyle ne alakası var diye sorabilirsiniz. Burada dalgaların taşıdığı enerji mekanik enerjidir. İşte buradaki yay parçacıklarının sahip olduğu kinetik potansiyel enerjilerin toplamıdır. Ses dalgası havada yayılıyorsa o havadaki taneciklerin sahip oldukları kinetik potansiyel enerjilerdir gibi düşünebiliriz. Gelelim bir diğer dalga çeşidimize, elektromanyetik dalgalar gençler. Elektromanyetik dalgalar dediğimizde aklınıza ışık gelebilir. Bizim optik boyunca işlediğimiz ışık aslında bir elektromanyetik dalga. Elektromanyetik dalgalarla mekanik dalgaları birbirinden ayıran en önemli fark ise mekanik dalgalar için ortam gerekliyken elektromanyetik dalgaların yayılması için ortama ihtiyaç yok. Bunlar Boşlukta, yani hiçbir şeyin olmadığı, havanın bile olmadığı bir ortamda yayılabilen dalgalar. Örneğin güneşten dünyamıza ışık geliyor, elektromanyetik dalgalar geliyor. Fakat arada uzay boşluğu var. Bu elektromanyetik dalgalar uzay boşluğunda ilerleyip dünyamıza geliyorlar. Yani ortama ihtiyaç duymuyorlar. İyi de hocam bu dalga mantığına ters bir şey değil mi? Zaten dalga dediğimiz şey bir ortamda şekil değişikliği oluşturuyoruz. Oradaki bir parçacık bir sonrakinin hareketini tetikliyor. O diğerini tetikliyor ve böylece devam ediyor. Bunun için zaten ortam şart değil mi? Fizikçiler de bin sekiz yüzlü yıllarda böyle olması gerektiğini düşündüler. Elektromanyetik dalgaların, yani bizim bildiğimiz ışığın da yayılabilmesi için kesinlikle bir ortam olması gerektiğini düşündüler. Çünkü dalgaların mantığı bunu gerektiriyordu. Fakat yapılan bir sürü deney, çalışma böyle olmadığını gösterdi ve en sonunda mecburen detaylarını A Y T'de vereceğimiz bir şekilde elektromanyetik dalgaların yayılmak için ortama ihtiyaç duymadığını keşfettiler. Peki dalganın ilerlemesi için tetikleyici güç nedir? Burada gençler adı üzerinde elektromanyetik bir dalgadan bahsediyoruz. Çok detaya girmeye gerek yok ama elektrik alan ve manyetik alanın birbirini etkilemesi söz konusu burada. Bir elektromanyetik dalganın oluşması için yüklü bir taneciğin ivmeli hareket yapması lazım. Örneğin yüklü bir tanecik ne olabilir? Bir proton olabilir, bir elektron olabilir. Elektron düşünelim. Eksi yüklü bir parçacık. Bu elektron bir titreşim hareketi yaparsa, sağa giderse, sola giderse, böyle sağa sola bir titreşim hareketi yaparsa herhangi bir noktada, örneğin şu noktada bir elektrik alan değişimine sebebiyet verir. Sola gittiğinde burada başka bir elektrik alan oluşturur. Sağa gittiğinde başka bir elektrik alan oluşturur. Yani sürekli bir elektrik alan değişir. Ve bir fizik yasası gereği elektrik alan değişimi manyetik alan oluşturur. Manyetik alan değişimi de elektrik alan oluşturur. İşte buradaki grafikte onu görüyorsunuz. Elektrik alan vektörü artıyor, manyetik alan vektörü artıyor. Elektrik alan vektörü azalıyor, manyetik alan vektörü azalıyor. İşte bu ikisi birbirini tetikliyor ve şekilde gördüğünüz dalgalar oluşuyor. Elektromanyetik dalga dediğimiz şey bu yüzden yayılmak için bir ortama ihtiyaç duymuyor. Kendi kendini yayıyor diyebiliriz. O yüzden güneşten gelen ışık uzay boşluğunda hiçbir ortama ihtiyaç duymadan dünyamıza ulaşabiliyor. Bu konunun detayları dediğim gibi A Y T'de anlatılacak ama T Y T için şuradaki spektrumu, dalga spektrumunu bilmenizde fayda var. Dalga spektrumu nedir? Elektromanyetik dalga çeşitlerini içeren bir nevi bir dağılımdır. Boyacılarda gördüğümüz renk kartelası gibi düşünebilirsiniz bunu. Işığın bir elektromanyetik dalga olduğunu söylemiştim size. Optikte işlediğimiz ışık, görünür ışık dediğimiz bu dağılımın küçücük bir bölgesini kapsayan, işte şurada gördüğünüz gökkuşağı renklerimizi barındıran bölge, görünür ışık bölgesi. Bu dağılım gençler enerjiye göre yapılmıştır. Dolayısıyla dalga boyuna göre yapılmıştır. En büyük dalga boylu elektromanyetik dalgalar radyo dalgalarıdır. Daha sonra mikrodalgalar gelir. Daha sonra kızılötesi dalgalar. Sonra bizim gözümüzün algılayabildiği görünür ışık, bir elektromanyetik dalga. Sonra mor ötesi, X ışınları ve gama ışınları. Sağ tarafa doğru gittikçe, yani radyodan gamaya doğru gittikçe gençler enerji artıyor. Radyo Dalgalarının taşıdığı enerji ile gama ışınlarının taşıdığı enerji arasında çok büyük bir fark var. En büyük enerji gamada, en az enerji radyoda diyebiliriz. Aynı zamanda gençler en büyük dalga boyu altındaki sayılardan da görebileceğiniz üzere radyo dalgalarındadır. En küçük dalga boyu da gama ışınlarındadır. Yani bir radyo dalgası şöyle modellendiğinde iki tepe arasındaki mesafe yüz metre hatta bin metre olabiliyor. Bir dalga hayal edin, arasına bir gökdelen sığabiliyor. Bu bir radyo dalgası. Gama ışını dediğim şey ise o kadar küçük ki sıfır nokta bir angstrom olarak isimlendirilmiş. Angstrom gençler on üzeri eksi on metredir. Yani bu aşağı yukarı bir atom çekirdeğine karşılık geliyor. Gama ışınlarının dalga boyu neredeyse atom çekirdeği boyutunda. Çok yüksek enerjili o yüzden. Etrafımız elektromanyetik dalgalarla dolu fakat bizim gözümüz sadece şu küçücük aralığı algılayabiliyor. Ama bizim etrafımızda bu arkadaşların birçoğu bulunuyor. Bunu söylemeden de geçmeyelim. Kızıl ötesi ve mor ötesi isimlendirmeler nereden geliyor? Aslında bizim görünür ışık bölgemiz referans alınarak bunlara isim verilmiş. Buradaki sıralama da gençler biliyorsunuz kutu sayamam demiştik. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olarak isimlendirmiştik. Sağa doğru gittikçe ışığın enerjisi artıyordu. Aslında bu dağılıma uygun bir şeyden bahsetmiş oluyoruz. Kırmızı en az enerjili görünür ışık, mor en çok enerjili görünür ışık. Kırmızının solu daha az enerjili, kızıl ötesi, kırmızı ötesi gibi düşünebilirsiniz. Mor rengimizin sağı da daha büyük enerjili mor ötesi bölgeye tekabül ediyor. Ders kitabında her bir elektromanyetik dalganın günlük hayatta nerelerde karşımıza çıkacağı vurgulanmış. O yüzden bilmenizde fayda var. Birkaç günlük hayat örneği üzerinden bunları anlatacağım. Radyo dalgaları gençler adından da anlaşılabileceği gibi radyo ve televizyon sistemlerindeki iletişimde kullanılıyor. Yani sizin herhangi bir radyo kanalını dinlerken aslında alıcıyla verici arasında, yani radyo istasyonunun verici anteniyle sizin radyonuzun alıcı anteni arasında elektromanyetik dalgalarla bir iletişim gerçekleşiyor. İşte o dalgalar radyo dalgalarıdır. Veya televizyonlarınızın antenleriyle televizyon izlediğinizde yine radyo dalgalarından faydalanmış oluyorsunuz. Televizyon stüdyosundaki yayın radyo dalgaları vasıtasıyla sizin evinizdeki televizyona geliyor. Mikrodalgalar radar sistemlerinde uzun mesafeli bilgi aktarımında ve mikrodalga fırınlarda kullanılır. Bunlar biraz daha küçük dalga boylu dalgalar. Askeri alandaki radarlarda işte şurada uçak var, burada tank var anlamak için elektromanyetik dalgalardan faydalanıyoruz ve bunlar mikrodalga dalga boyuna sahipler. Uzun mesafeli bilgi aktarımı deyince aklınıza cep telefonları gelebilir veya Wi-Fi modemleriniz yine mikrodalgalar kullanırlar. Mikrodalga fırınlar da aynı zamanda yemeği ısıtıyorlar. Bu yemeği ısıtmak için klasik fırınlar gibi çalışmıyorlar. Bunlar elektromanyetik dalgaları yemeğe gönderip o yemeği ısıtıyorlar gençler. Yani cep telefonunuzdaki dalga türüyle mikrodalga fırınınızdaki dalga boyu benzer gençler. Kızılötesi dalgalar ya da kızılötesi ışınlar olarak geçer. En bilinen kullanıldığı yer termal kameralardır. Askeri alanlarda ya da havaalanlarının girişlerinde sıcaklığı görüntüye dönüştüren kameralara biz termal kamera diyoruz. Örneğin son günlerde moda olan Covid'den dolayı işte ateşimizi ölçtüğümüz cihazlar aslında vücudumuzun sıcaklığından dolayı yaydığı bir elektromanyetik dalga çeşidi olan kızılötesi dalgaları algılayan aletler. Örneğin buradaki termal kamerada bir ev çekiliyor. Evin oda kısımları gördüğünüz gibi kırmızı renkle boyanmış. Çatı kısımları mavi, lacivert renkle boyanmış. Bu kamera bizim gözümüzün algıladığı ışığı değil, bu evden yayılan kızılötesi ışınları algılıyor. Daha farklı bir dalga boyunu algılıyor yani. Eğer o dalga boyunun enerjisi yüksekse onu bize kırmızı renkte gösteriyor. Biz oranın sıcak olduğunu anlıyoruz. Çünkü sıcak cisimlerden daha büyük enerjili dalga boyları yayılıyor. Çatıdan gelen kızılötesi dalgaların enerjisi daha küçükmüş. Böylece oranın daha soğuk olduğunu anlıyoruz. Görünür ışık kızılötesiden daha da küçük dalga boyu gençler gözümüzün algıladığı ışıktır. Biz bu görünür ışığı optik boyunca zaten inceledik. Biz bu arkadaşların kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olduğunu öğrendik. Prizmadan beyaz ışığı geçirdiğinizde bu anlattığım elektromanyetik dalgaları ilk defa görmeye başlıyoruz. Radyo dalgalarını gözümüzle algılayamayız. Mikrodalgaları, kızılötesini gözümüzle algılayamayız. Ama görünür ışığı gözümüz algılayabiliyor. Buradan sonra anlatacağım elektromanyetik dalgalar insan sağlığına zarar vermeye başlıyorlar. Çünkü enerji gitgide artıyor biliyorsunuz. Güneşten dünyaya ulaşan ışınların bir kısmı mor ötesi ışın bölgesine karşılık geliyor. Vücudumuzdaki D vitamini sentezini biz bununla sağlıyoruz. Fakat bunun fazlası da zararlı. Cilt kanserine sebebiyet verebiliyor. O yüzden güneşin altında çok fazla durmamamız gerekiyor. Mor ötesi ışınlar aynı zamanda sterilizasyonda kullanılıyorlar. İşte böyle mor ötesi ışınlar yayan makinelerin içerisine koyuyorsunuz. Onun üzerindeki virüsleri, bakterileri mor ötesi ışının taşıdığı enerji öldürebiliyor. Bir tık daha yüksek enerjili dalgamız X ışınlarıdır. Daha küçük dalga boyludur bunlar. X ışınları deyince aklınıza röntgen gelebilir ki burada fotoğrafını görüyorsunuz. Eliniz kolunuz kırıldığında kemiğinizin röntgen filmini çektirdiğinizde aslında vücudunuza X ışınları gönderiyorlar. X ışınları da insan sağlığına oldukça zararlı. O yüzden çok zorunlu haller dışında röntgen çektirmememiz gerekiyor. Hastane kapılarında şu sembolü gördüğünüzde iyonlaştırıcı radyasyon sembolü olduğunu anlamalısınız. İyonlaştırıcı radyasyon da şu demek oluyor. Herhangi bir atomu iyonlaştırabilir, elektronu kopartabilir. E bunu insan için düşünürsek benim dokularıma zarar verebilir. Dokularımdaki atomları değiştirebildiğine göre dokumu değiştirebilir. Dolayısıyla bu sembolü gördüğümüz zaman orada çok bulunmamamız gerektiğini anlıyoruz. X-ray'ler aynı zamanda gençler havaalanlarına girerken, alışveriş merkezlerine girerken çantalarımızı koyduğumuz makinelerden de yayınlanıyor. O makineler çantanın içinde ne var ne yok çantayı açmadan görebiliyorlar. Çünkü bu X ışınlarının dalga boyu neredeyse atom boyutunda olduğu için malzeme analizlerinde bize sağlıklı sonuçlar veriyorlar. Son elektromanyetik dalgamız insan sağlığına en zararlı olanı gama ışınları, en yüksek enerji, en küçük dalga boyu. Gama ışınlarını nasıl elde edebiliriz? Bunlar radyoaktif bozulmalar ve nükleer patlamalarla oluşur gençler. Atom çekirdeği boyutunda artık bunlar. O yüzden bu dalgaların oluşması için atom çekirdeğinde bir şeyler olması lazım. O da bizi radyoaktiviteye götürüyor, nükleer patlamalara götürüyor.
Bir yere atom bombası atıldıysa orada gama ışınları saçılmıştır. Hiçbir canlının maruz kalmaması gereken bir elektromanyetik dalga türüdür. Veya bir yerde bir nükleer santral patladığında, kazası olduğunda orada gama ışınları açığa çıkar ve oldukça tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Gama ışınları aynı zamanda tedavi için de kullanılıyor. İronik bir şekilde kanserli hücrelere gönderilerek eser miktarda tabii ki tedavi amaçlı o hücrelerin öldürülmesinde kullanılıyorlar. Böylece elektromanyetik dalgaların ne tür bir enerji taşıdığını öğrenmiş olduk. Elektromanyetik bir enerji. Yani bu ortamın enerjisi değil, elektrik alan ve manyetik alan değişimlerinden dolayı sahip olunan bir enerjiden bahsediyoruz. İkinci sınıflandırma türümüz gençler titreşim doğrultusuna göre dalgalar. Biz bunları enine dalgalar ve boyuna dalgalar olarak sınıflandırıyoruz. Bunlar çok basit birbirinden ayırt edilebilir. Enine dalgalar taneciklerin titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusunun birbirine dik olduğu dalgalar. Birinci videoda üzerinde çalıştığımız dalga aslında bir enine dalgaydı. Şurada gördüğünüz modelleme bir enine dalga modellemesi. Çünkü burada gördüğünüz şekil, yani bu dalga nereye doğru hareket ediyor desem dersiniz ki hocam bu arkadaş sağa doğru hareket ediyor dersiniz. Bu dalganın hız vektörünü sağa doğru çizersiniz. Peki tanecikler nereye doğru hareket ediyor desem, herhangi bir taneciyi kendimize baz alalım. Örneğin şu arkadaşı kendimize baz alalım. Bu arkadaş yukarı çıkıyor ve aşağıya iniyor. Yani titreşim düşey doğrultuda, dalgaların ilerleme doğrultusu ise yatay doğrultuda. Titreşim ve ilerleme birbirine dik olduğu için bu dalgalara biz enine dalgalar ismini veriyoruz gençler. Altta gördüğünüz dalga türü ise bir boyuna dalga türü. Şimdi burada sıkışan bir bölgenin böyle sağa doğru gittiğini görüyoruz. Yani sıkışma ve gevşeme durumları var burada. Dolayısıyla buradaki dalganın ilerlemesi sağ tarafa doğru çizilebilir. Peki kendimize bir tanecik seçelim ve onun titreşimine odaklanalım. Örneğin şu arkadaşa odaklanıyorum. Bakın bu sola gidiyor ve sağa gidiyor. Sola ve sağa titreşim gösteriyor. E benim dalgamın ilerleme doğrultusuna paralel. O zaman ben bu dalgaya boyuna dalga diyorum. Enine dalgalarda taneciklerin titreşimi ve dalganın hızı birbirine dik iken boyuna dalgalarda taneciklerin titreşimi ve dalganın ilerleme hızı birbirine paralel oluyor gençler. Kimler enine dalga, kimler boyuna dalga bilmelisiniz. Şu ana kadar öğrendiğimiz dalga çeşitleri yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları, deprem dalgaları ve elektromanyetik dalgalar. Bu saydığımız dalgaların birçoğunun hem enine çeşidi var hem boyuna çeşidi var. Hatta bir tanesi enine ve boyunanın özel bir birleşimi. Sadece enine dalga olan elektromanyetik dalgalardır gençler. Elektromanyetik dalgaların boyuna çeşidi yoktur. Bakın az önce incelemiştik. Şu an bir elektromanyetik dalga görüyorsunuz. Titreşimler ister elektrik alandan bakın, ister manyetik alandan bakın. Elektrik alandan bakarsam düşeyde bir elektrik alan salınımı var. Bu dalganın ilerleme hızı ise şu eksende. Yani bizim elektrik alan vektörümüz artı z eksi z ekseninde hareket ederken, titreşirken ilerleme şuraya y ekseni demiş buradaki simülasyon. Y eksenidir. Yani bunlar birbirine diktir. Aynı şekilde manyetik alana baktığım zaman manyetik alan artı x eksi x doğrultusunda hareket ederken bu dalgaların ilerlemesi Y doğrultusunda, yani yine birbirine dik. Elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Boyuna dalga çeşidi yoktur. Yay dalgalarının hem enine dalga çeşidi vardır hem boyuna dalga çeşidi vardır. Örneğin şu an burada gördüğünüz bir boyuna dalga ve aslında bu bir yay dalgası. Çünkü şuraya dikkat ederseniz kırmızı sarmal bir yapı var. Siz bu yayı elinize bu şekilde alıp şöyle sağa sola hareket ettirirseniz o yayı oluşturan taneciklerin sağa sıkışmasını ve sola gevşemesini sağlarsınız. Sizin o sıkıştırdığınız bölge bütün yay boyunca iletilir. Titreşim ve ilerleme birbirine paralel olacağı için bu bir boyuna yay dalgası olur. Aynı yayı elinize alıp yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde de şunu elde edersiniz. Sizin bu yayı yukarı ve aşağıya hareket ettirmeniz taneciklerin yukarıya çıkmasını ve sonra aşağı inmesini sağlar ve buradaki şekilde gördüğünüz gibi de oluşturduğunuz şekil değişikliği sağa doğru gider. Titreşim ve ilerleme birbirine dik olduğu için enine bir yay dalgası elde etmiş olursunuz. Dolayısıyla yay dalgalarının hem enine çeşidi var hem boyuna çeşidi var. Aynı şekilde gençler deprem dalgalarının enine dalga çeşitleri de vardır, boyuna dalga çeşitleri de vardır. İki türlü de deprem dalgası elde edebiliriz. Eskiden bunların çeşitlerini anlatıyorduk fakat müfredattan kaldırıldı. O yüzden sadece şu bilgiyi vermemle yetinebiliriz. Su dalgaları ise enine ve boyunanın özel bir birleşimidir. Yani su dalgasına enine artı boyuna yazmamız doğru olacaktır gençler. Bu ne demek? Onu da şöyle görelim. Bu animasyonu daha önceki videoda da görmüştük. Bu bir su taneciğinin dalga hareketi esnasındaki hareketi. Çembersel hareket yapıyor aslına bakarsanız su dalgasının yüzeyinde. Bu şekil enine ve boyunanın birleşmesi olduğunu bana anlatıyor. Şu an bu su dalgası nereye doğru hareket ediyor? Gördüğünüz gibi bu su dalgası aslına bakarsanız sağ tarafa doğru ilerliyor. Şimdi çembersel hareket yapıyorsa tanecik aslına bakarsanız aşağıdan yukarıya çıktığı için düşeyde bir harekete sahip. Şimdi titreşim düşeyde, ilerleme yatayda, dolayısıyla şu an enine dalga olmuş oldu. Fakat aynı zamanda bakın tanecik soldan sağa doğru da hareket ediyor çember çizdiği için. Yani bu tarafa doğru da yatayda da bir titreşim var. E yatayda titreşim, yatayda dalga ilerlemesi, e bu da boyuna olmuş oluyor. Dolayısıyla su dalgası enine ve boyunanın özel bir birleşimidir diyebiliriz. Son olarak ses dalgası sadece boyuna dalgadır gençler. Sadece enine olan elektromanyetik dalgaydı. Sadece boyuna çeşidi olan da ses dalgasıdır. Ses dalgasının enine versiyonu yoktur. Bakın şu an hava ortamı görüyorsunuz. Hava ortamında tanecikler görüyorsunuz. Buradaki ses dalgasının nasıl yayıldığına bakalım. Şuradaki hoparlörü çalıştırdığım zaman buradaki hoparlör bir titreşim aktarıyor hava ortamına. Dolayısıyla buradaki tanecikleri hareketlendiriyor. Örneğin buradaki dalganın şu doğrultuda ilerlediğini söyleyebilirim. Burada dairesel bir yayılım var. Şurada bu doğrultuda ilerleme olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan bakarsam böyle bir ilerleme olduğunu söyleyebilirim. Diyelim ki yatayda gidiyoruz. Yatayda gidiyorum. Kırmızı taneciklere dikkat edin. Kırmızı tanecikler sağa gidiyor, sola gidiyor. Nereye bakarsan bak buradaki de sağa gidiyor, sola gidiyor. Yani ilerleme doğrultusuna paralel.
Şu çapraza bakarsam buradaki kırmızı tanecik çaprazda aşağı, çaprazda yukarı gidiyor. Yani benim çizdiğim şu yeşil ilerleme doğrultusuna paralel. Nereden bakarsanız bakın paralellik göreceksiniz. O yüzden ses dalgaları boyuna dalgalardır. Enine çeşidi yoktur gençler. Aşağıdaki dalga çeşitlerinden hangisi sadece enine dalgadır? Elektromanyetik dalgalar. Su dalgası enine artı boyuna, deprem dalgasının enine versiyonları da var, boyuna versiyonları da var. Ses dalgası sadece boyuna, yay dalgası enine versiyonda var, boyuna versiyonda var. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Bir diğer soru, aşağıdaki tabloda bulunan dalga çeşitlerini taşıdığı enerjiye ve titreşim doğrultusuna göre tik işareti yaparak sınıflandırınız demiş. Ses dalgası mekanik midir, elektromanyetik midir? Ses dalgası mekanik bir dalgadır. Yayılmak için katı, sıvı, gaz herhangi bir ortama ihtiyaç duyar. Yay dalgası mekanik dalgadır. Adı üzerinde yayda yayılır. Ortama ihtiyaç var. X ışınları bir elektromanyetik dalgadır. Elektrik alanın ve manyetik alanın özel bir birleşimidir. Deprem dalgası yer kabuğunda yayılır. Mekanik dalgadır. Kızılötesi ışınlar elektromanyetik dalgalardır. Ortama ihtiyaç duymaz. Radyo dalgaları ortama ihtiyaç duymaz. Su dalgası suya ihtiyaç duyar. Mekanik dalgadır. Ses dalgası titreşim doğrultusuna göre sadece boyuna dalgadır gençler. Yay dalgasının enine versiyonu var, boyuna versiyonu var. X ışını sadece enine dalgadır çünkü bir elektromanyetik dalga. Deprem dalgasının enine versiyonu var, boyuna versiyonu var. Kızılötesi elektromanyetik dalga olduğu için enine dalgadır. Radyo enine dalgadır. Su dalgası bu iki tikin birleşimidir, toplamıdır. Enine artı boyunadır diyebiliriz. Evet, dalgaları sınıflandırdık. Bir sonraki videomuzda yay dalgalarını detaylıca incelemeye başlayacağız. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.